Merhaba, ben ZuzzU. Hoş geldiniz. Bugün çilek tadacağız.
Evet, çilek geliyor. Manavdan şöyle güzel bir çilek mevsimi gelmiş.
Wow! Kıpkırmızı.
Çilek aldık arkadaşlar. Daha önce çilek deneyimi olan var mı? Çilek eken, bahçeden çilek toplayan veyahut da manavdan çilek alan kimler varsa like tuşuna iyice bassın, like'ı çoğaltsınlar. Bu çileğimizi tabii biz bahçeden toplamadık. Çünkü bizim bir çilek bahçemiz yok. Biz nereden aldık?
Evet.
Manavdan aldık. Evet, çileklerimizi açıyoruz taze taze.
Kıpkırmızı.
Çileklerimizi yemeden önce mutlaka yıkıyoruz. Yıkamadan kesinlikle yemiyoruz.
Evet.
Evet, bu çileklerimiz yıkandığı için bir daha yıkama ihtiyacı duymuyoruz.
Evet.
Evet, şimdi poşetimiz bayağı güçlü çıktı. Açılmıyor. ZuzzU, yardım edebilir misin? Hadi yardım et. Hadi, hadi. Başardık. Helal sana ZuzzU.
Kıpkırmızı.
Wow, kıpkırmızı çilekler taze taze, löpür löpür bakın. Bak ZuzzU, bir kokla bakalım.
Çok güzel gözüküyor. O mis gibi çilek koktu.
Nefis. Her tarafa çilek kokusu yayıldı resmen. Çilek dünyası oldu burası bakın. Çileklerimiz. Uuu, bir kulak buraya, bir tane buraya. ZuzzU, sen hiç bahçeden çilek topladın mı?
Dedemin bahçesinde var, topladım.
Evet, çilek seversin o zaman. Çileğin tadı nasıl?
Evet.
Çilek nasıl bir meyve?
Çilek güzel bir meyve.
Tatlı bir meyve. Çilek nerede yetişir?
Nerede yetişir? Bahçede.
Bahçede, ağaçta mı, fidede mi, yerde mi?
Yerde yetişir.
Evet, çilekler yerde küçük fideleri vardır. Tatlı tatlı böyle yetişir, büyürler ve biz onları yiyoruz. Çilek seven çocuklar beğen tuşuna bassın, beğensin, yorum atsın. Umarım beğeniriz çocuklar. Bay bay.
Bye.